Selamlar. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Elon Musk, Amerika'nın ikinci adamı. Trump'ın sağ kolu. Bunun vizyonu, dünya görüşü, sistem anlayışı ve geleceğe bakış açısı beni biraz dehşete düşürdü. Bu konuda konuşmak istiyorum. Yani Müslüman ülkeler bir yana komple bir buçuk iki milyara yakın, iki buçuk milyara yakın Müslümanlar bir yana, Elon Musk bir yana. Elon Musk Trump'ın sağ kolu. Amerika'nın neredeyse ikinci adamı. Teknoloji ona bağlı. NASA galiba ona bağlı. Bir takım Silikon vadileri dediğimiz teknoloji üretme e, sistemleri ona bağlı. Kendinin de zaten bir teknoloji uzay üssü var. Uzaya roketler gönderiyor. Ee, uzaya e, koloniler göndermek için yarışıyor. Geçen çok yakın zamanda üç beş gün önce falan bir uzay hakkında projesini açıkladı. iki bin otuz yılında dedi Mars'ta koloni kuracağım ben. İnsan dehşete düşüyor değil mi? iki bin otuz yılı şurada beş sene sonra. Biz bir sene sonramızı bile planlayamazken, bir sene sonramız bile ne olacağı meçhulken adam beş sene sonra Mars'ta koloni kuracağını hesaplayabiliyor. Biz Müslümanlar biliyorsunuz hep işimizi duayla yapıyoruz. Bol dua ederiz biz. Bol amentile dualar. Allah'ım uzay falan yok bunun içinde ha. Uzay yok. Bunlar dua da değil bir kısmı. Bir kısmı beddua diyelim. Bir kısmı dua. Kendimize ait olanlara dua diyoruz. Başkasına ait olanlara da beddua diyoruz. Başkası için dua etmiyoruz zaten. Ne diyoruz? Allah'ım İsrail'i kahret. Mahvet yok et. Amerika'yı mahvet yok et. Kahret. Onların gözlerini kör et. Altıncı filoyu gebert. Yedinci filoyu mahvet. Sekizinci filoyu çökert. Kendimiz için de dualarımız hiçbir zaman bana şöyle şöyle akıl ver. Bana böyle böyle teknoloji nasip et. Bana böyle böyle fizik bilimi ver. Bana şöyle şöyle matematik bilimi ver. Yok. Allah'ım bana cennetin anahtarını ver. Allah'ım bana cennetten bir köşe ver. Allah'ım bana cenneti nasip eyle. Hatta bunu o kadar abartırız ki ölüp giderken de ölen kişiye dua ederken de orada bir şey deriz yalnız. Allah'ım cenneti nasip eyle.
Şöyle bir dua olsa ne olur acaba? Mesela ölenlerin arkasından Allah'ım bunu Mars'ta, Jüpiter'de, Neptün'de, Uranüs'te güzel mekanlar ver buna. Öbür dünyalarda, öbür dünyaların adı cennet olmayabilir. Başka güneş sistemlerinde de yaşaması için hayat ver, hayat ver buna desek absürt olur değil mi yani? Lan diyeceksiniz böyle saçma dua mı olur şimdi ya? Olur olur, niye olmasın? Niye olmasın? Cennet dediğimiz yeri biliyor muyuz biz? Bilmiyoruz. Belki öbür dünyada bir yerdedir. Cennet nerede mesela? Nerede olduğunu bilmediğin bir yer için niye itiraz ediyorsun? Ben cennet var mı yok mu tartışmasına girmiyorum. Mesela desek ki cennet neredeyse, Uranüs'teyse Allah'ım Uranüs'te de buna yaşam ver diyebiliyor muyuz? Çünkü Uranüs bilinen bir yer. Belki orada da hayat var. Bilmiyoruz. Başka dünyada, yani uzaydaki başka evrenlerde de hayat var ki var. Var olduğuna inanan milyonlarca bilim adamı var. Yani bizdeki dini inançlarla hareket edip, ben başka kafa falan demiyorum onlara. Hareket edip ya ne diyorsun sen şimdi diyecek bazıları, dinleyenler. Öyle şey mi olur? İşte biz cennetin nerede olduğunu biliyoruz. Nasıl bir yer olduğunu da biliyoruz. Bir de böyle emin konuşun. Nasıl bir yer olduğunu da biliyoruz. Sanki gidip gelmişler de oradan kendiler iyi puan almış ya da kötü puan almış, orayı anlatırlar. Cehennemi de anlatırlar. Şöyleydi böyleydi diye. Dolayısıyla bizim hayallerimizin bile yetişmediği yere, bizim hayallerimiz ancak cennet ve cennette, cehenneme yetişiyor. Çünkü o sanal bir şey. Yani sen ne dersen geçerli, ispatlanamayan, hiç kimsenin de doğru ya da yanlış diyemeyeceği, kendi kafandan uydurduğun farazi laflar. Ama Mars'ta koloni kurmak öyle kafadan uydurulacak bir laf değil. Kafadan uydurulmayacağı için de adam gerçek bilim adamı, teknolojiyle uğraşıyor, bilimle uğraşıyor. Ve diyor ben iki bin otuz yılında Mars'a gideceğim, koloni kuracağım. Bunu hiçbir Müslüman alemi ki bilim adamları, bilmem neler, işte mollalar, şıhlar, İslami hocalar falan da hayal edemez. Onların hayalleri dediğim gibi cennet tasvirinden öbür tarafa geçemez. Cennet tasvirini de kendi hasretliklerine göre anlatırlar. Kendi neye hasretse, suya hasretse suyu anlatır. Altına mücevhere hasretse onu anlatır. Konuya komşuya hasretse onu anlatır. Ee, nasıl söyleyeyim ben?
Huriye hasreti onu anlatır. Yok bilmem ne memeli adam söylemeye bile utanıyor. Ben utanıyorum şahsen. Onu anlatır falan filan. Bir de birbirlerine öyle vaatlerde bulunurlar. Cennete gidersen seni şöyleleri karşılayacak. Bu Allah belanızı versin diyeceğim. Mantıklı, doğru düzgün bir şey anlatsanız olmuyor mu yani? Bir bakın suratınıza, şahsınıza, ağzınıza, yüzünüze de ondan sonra onları anlatın ya. Allah da sizin şeyinizdi sanki. Gelin gelin burada şöyle şöyle kızlar var. Öyle mi? Neyse. Biz sadece bugün de hala geleceği dua ile şekillendirmeye ve dua ile her şeyin iyi olacağına inanmaya ve hatta ve hatta Allah Müslümanlar haricinde hiç kimseyi de cennete sokmayacağına inanıyoruz. Sokmayacağına. Öbür adam da diyor ki ben zaten cennete gitmeyeceğim. Uranüs'e gideceğim, Mars'a gideceğim, uzaya gideceğim. Orada öldürürüm kardeşim diyor. Belki orada da benim için bir öbür dünya vardır. Bunu biz Müslümanlar haricinde, yani bu cennet olayına Hristiyanlar, Yahudiler, diğer panteist dinler, Budacılar ya da güneşin çocukları dediğimiz Tengriciler inanmıyorlar bu, bu hadiselere. Ve onlar, işin garip tarafı, tuhaf tarafı, onlar bu dünyadan, bu dünya dışındaki uzaya açılıyorlar. Yani uzayı keşfetmek üzere yola çıkıyorlar. Biz daha hala Asiyelerimizin altında hani e, yarım giymiş beyaz Asiye, cuma namazından gelen denen Asiye o, Asiyelerimizin altında uyumakla meşgulüz. Ve öbür tarafı hayal edemiyoruz. Cenneti de kafamızdan hayal ediyoruz. Bir bilim dahilinde değil. Bunu daha önce söylemiştim. bin dört yüz yıldır yani İslamiyet'in kabul edildiği bin işte yedi yüz yıllar diyelim, Türklerin kabul ettiği yılları, yedi yüz yıllardan bu yana bin üç yüz yirmi yıldır falan biz bunu anlayamadık. Göktürkler dönemine dönebilsek gene anlayacağız. Yani oradaki bilimi, teknolojiyi yakalayabilsek gene anlayacağız ama o günlere de döndürmüyorlar birisi. Bin yıllık Anadolu tarihinde bunun böyle olmayacağını biz anlayamadık gitti.
Anlayamadı. Hadi üç yüz yıllık Selçuklular, altı yüz yedi yüz yıllık Osmanlı Devleti, her ne kadar şer'i sistem, şeriat sistem falan diyorlarsa da bugünkü gibi ne olduğu belli olmayan bir sistemle yönetildik biz. Yani merkezde şeriat çığırtkanlığı yapan bir takım oligarşik yapı, gittikçe dağılan ve şeriattan uzaklaşan toplum. Osmanlı'da hiçbir zaman şeriat uygulanmadı mesela. Yani Anadolu hiçbir zaman şeriatı kabul etmedi. Selçuklular da kabul etmediler. Onun için de ne Osmanlı'da ne Selçuklular'da iç isyanlar bitmezdi. Merkezin getirdiği şeriatçı dayatmayla Anadolu Türklerinin karşı çıktığı, fıtratında, genlerinde olan özgür yaşam, tengricilik, tengricilikle şeriatçılık hep çatıştı Anadolu'da. Bin yıldır bir böyle. Biz bunu göremedik gitti daha. Hala daha göremiyoruz. Anadolu'da tengricilik ve şeriatçılık çatışıyor artık. Çelişiyor birbirine. Anadolu Türk'ünün ruhunda tengricilik var. Onu atamıyor genlerinden. Şeriatçılığı kabul etmiyor. Diyor ki bu benim fıtratıma uygun değil. Dolayısıyla bunu Tokat'taki çiftçimiz anladı. Biz anlayamadık. Çoğumuz anlayamadı bunu da. Adam bize kalktı. Yunus Emre gibi, Hacı Bayram Veli gibi, Hacı Bektaş Veli gibi laf söyledi. O lafı burada tekrar tekrar etmek istemiyorum. Herkes biliyor. Tokatlı çiftçi ne dedi diye bakarsanız biliyorsunuz. Anadolu tarihini bilmiyoruz ayrıyeten. Biz Anadolu tarihini İslamiyet'le beraber geldi, İslamiyet'ten önce yoktu zannediyoruz. Bize Anadolu tarihi diye zaten Arapların tarihini okuttular. Eğer bilseydik biz bir Homeros'un İlyada'sını ve Odysseus'ını bilmemiz gerekirdi. Anadolu tarihiydi o. Burada hemen yanı başımızdaki Çanakkale'nin Truva'da olan Anadolu savaşlarıydı onlar. Likyalılarla, Frigyalılarla, Hititlerle, şey, Ege'nin diğer tarafından gelen, adalardan toplanıp gelen Zeus'un çocukları arasındaki savaştı bu. Onu bilseydik Anadolu tarihini bilirdik biz. Bugün Anadolu tarihinde Frigyalıları bilmiyoruz gerçekten. Keşke bilebilseydik. Onların eserlerini hiçbirisini bugün Müslüman ülkelerde olmadığını, yapamayacaklarını da bilirdik. Eğer bilseydik mesela Selçuk harabelerindeki Romalılar döneminden kalma Efes harabelerini bilmemiz gerekirdi. İyi bilmemiz gerekirdi. Tarihini de iyi bilmemiz gerekirdi ve bin yıllık kendi tarihimize bakınca ya derdik bu Anadolu tarihi değil. Bu bize kakalanmış bir tarih olsa gerek diye düşünmemiz gerekirdi. Eğer bunu düşünebilirsek, eğer düşünseydik bugün Elon Musk'ı belki geçmiş, belki ondan önce biz Mars'ta, Jüpiter'de, Uranüs'te, Neptün'de koloni kuruyor olabilirdik yani. Ama bugün daha hala ihramlarımızın altında oturduğumuz yere kaka, kaka yapmakla meşgulüz. Ne yazık ki onlar uzaydan birbirlerine koloni alıp satarken biz daha hala birbirimize cennetin anahtarını alıp satıyoruz. Eğer bugün biz Anadolu tarihini bilseydik Hititleri de bilirdik mesela. Hitit tarihini bilmiyoruz maalesef. Likya tarihini bilmiyoruz maalesef. Maalesef. Daha önce de bir iki defa söyledim. Biz Anadolu coğrafyasını dahi bilmiyoruz. Ben herkes için demiyorum. Tenzih ederim herkesi. Strabon'u bilmeyen Amasyalı, kimine göre Sinoplu, Sinopeli, Strabon'u bilmeyen Anadolu tarihini bilmiyordur. Herodot, Herodot'un tarihi var bir. Herodot tarihi. Onu kaç kişi okudu merak ediyorum. Herodot'un tarihini bilmeyen Anadolu coğrafyasını da bilmez. Orada Herodot tarihi diye geçer ama Herodot dolaştığı bölgelerdeki o günkü gördüklerini, duyduklarını yazarken aynı zamanda coğrafik bir de bölge tanımlaması yapar. Herodot'un tarihi aynı zamanda Anadolu coğrafyasıdır. Onu bilmek lazım. Ki bugün bu yaşadığımız bölgelerde kimler varmış? Teknoloji nasılmış? Uzaya gitmek nasılmış? Niye Anadolu tarihi o gün dünyanın her tarafından ileriymiş? Bunu bilmemiz gerekir. Yani Açık Saray'daki, Gülşehir Açık Saray'daki Açık Saray yapan Hititler, bundan üç bin dört bin sene önce yapan Hititler orayı nasıl yapmıştır diye merak etmeyen adam bugün tabii ki Mars'ın hayalini kuramaz. Ancak biz cennetin hayalini kurarız. Ölülerimizin arkasından da dua ederken sanki bu dünyada memnun gidiyormuş ya da şeymiş gibi Allah mekanını cennet etsin diye dua ederiz. Bütün dualarımız da bununla zaten. Başkası için de dua ediyoruz. Mesela dedim ya biraz önce, işimiz gücümüz duayla diye. Kendimiz için dua ederiz.
Allah'ım bana cennetini nasip eyle. Bir başkası için de, Müslüman olmayan herkes için de onlar zaten cennete gidemeyecekler. Ne Hristiyanı, ne Yahudisi, ne başka dinden olanları cennete gidemeyecekler. Cennet bize mahsus yer. Herhalde orada iki, iki buçuk milyarlık da yeri vardır. Cennet garanti. E canım sekiz buçuk milyarda gitmesin cennete. Ne işler var ya? İlin gavurunun cennetinde ve dua ederiz ayrıca. Allah'ım kahret onları. Allah'ım İsrailoğullarını yok et, mahvet, kahret. Niye? E Filistinlere işkence ediyorlarmış. Filistinler yerlerinden ediyormuş. Tabii ki ben işkenceye karşıyım. Yani o buradaki çocuk ölümleri, hastalar, yaşlılar, kadınlar, çoluk çocuk öldürülmesin. Sivil insanlara dokunulmasın. O bir soykırımdır, vahşettir. Ben de istemiyorum ama bunun duayla olmayacağını da biliyorum ben. Keşke bizim ülkemizde de birkaç tane Elon Musk gibi insanlar yetişebilseydi. Ama bizim inanç yapımız, dini yapımız buna engel. Engel. Adamın başına çöreklenip bitiriyorlar. Diyorlar ki sen ayetlere karşı geliyorsun. Bunu dua eden adam ayetlere karşı gelmiyor mu acaba? Allah'ım İsrailleri mahvet, onları kahret, yok et, Amerikalıları öldür, gebert derken hep söylerim ben. Bakara dokuz kırk yedi var. Bakara kırk yedi. Diyor ki Bakara kırk yedide ben İsrailoğullarını diğer toplumlara göre diyor üstün toplum saydım. Üstün millet saydım diyor. E gel bunu bir yorumla bakalım sen. Ben diyorum ki İslamiyet'in reformize edilmesi şart. Bu tür ayetlerin ne işi var benim kutsal kitabımın içinde? Ben İsrailoğulları niye üstün millet saydım? E diyor ki onun bir kelimesine dokunursan mahvolursun, kahrolursun, bilmem ne olursun. Kardeşim, mahvolmayı, kahrolmayı o öyle olsaydı senin duaların İsrailoğullarına işlerdi. Senin kutsal kitabın içinde var bu ya. Kutsal kitabın içinde var bu. Bakara kırk yedi, ben diyor İsrailoğullarını üstün millet saydım diyor. E gel buna karşı durma hadi bakalım. Ben olmaz diyorum. Sen olur diyorsan duaların da geçersiz o zaman. Dolayısıyla biz dua etmekten başka bir şey yapmıyoruz. Üstelik teknoloji özürlüsü ve teknolojiye karşı çıkan bir toplum haline geldik. Biz Çinliler gibi iyi teknoloji ya da ikame teknoloji de yapamıyoruz. Yani teknoloji hırsızlığı diyorlar ya da teknolojinin birebir taklidi. Hırsızlığını geri aldım. Taklidi yapamıyoruz. Elimize yüzümüze bulaştırıyoruz. Bir Adidas ayakkabısının taklidini yaparken bile Kaç kişi yakalandı? Adidas ihbar ediyor. Diyor ki benim ayakkabımı taktın ya. Ya ayakkabı taklidi. Onun için dua etmekten başka demek ki elimizden bir şey gelmiyor. Elon Musk. Uzayda onlar parsel parsel yer satarken biz cennetten parsel parsel cennetin anahtarlarından satıyoruz. Günlük bilimden ve dünya tarihinden habersiziz. Biraz önce açıklamaya tarih çalıştım. Dünyanın geleceğini günümüzün gözüyle, günümüzün aklıyla, günümüzün bilgisiyle göremeyecek kadar kör olduk. Körüz biz şu anda. Nereden biliyorsun diyeceksiniz. Son öğretmen atamalarına bir bakın. Bir bakın. bin sekiz yüz kırk mı elli mi neyse işte din ve kültür öğretmeni bin sekiz yüz kırk tane. on yedi tane matematik öğretmeni, yirmi yirmi beş tane e, edebiyat öğretmeni, yirmi bir yirmi beş tane fizik öğretmeni, galiba yüz küsür de başka bir biyoloji mi ne var tam rakamlarını bilmiyorum ama buradaki esas dikkat çeken nokta bin sekiz yüz kırk elli tane din kültürü öğretmeni, ahlak öğretmeni, on yedi yirmi tane de matematik öğretmeni. Aralardakini boş ver. Ne olursa olsun sayısı. Ne olacak yani? Neden? Çünkü diyor bizim dindar ve ahlaklı gençlere ihtiyacımız var. Matematik bilsen olur, bilmesen olur ya. Elon Musk'la yarışacak gençler mi yetiştireceğiz sanki? Cennet anahtarını veririz, hiç değilse cennetini garanti eder. Dünyaya bakış açımız bu işte bizim. Bu. Yani şunu diyemiyoruz. Biz bu çocuklara doğru düzgün matematik anlatalım. Doğru düzgün fizik anlatalım. Doğru düzgün coğrafya öğretelim. Doğru düzgün tarihi anlatalım. Elon Musk'la yarışsınlar. Uzayda Uranüs olur, Neptün olur, Mars olur, Jüpiter olur. Koloniler kursunlar, koloniler kursunlar. Gelecekte insanoğlunun nasıl felaketle karşılaşacağı belli değil. Nesillerimiz perişan olmasın diyemiyoruz. Diyoruz ki nesillerimiz niye perişan olsun ya? Cennete nasıl olsa bizden başka gidecek başka insan yok.
Bu arada Kur'an'daki Bakara kırk yediyi de unutuyoruz. Neydi? Ben diyor İsrailoğullarını diğer toplumlardan üstün yarattım. Ayetini de unutuyoruz. Ya da Allah'ım ben bunu duymamışım ya da işime gelmiyor diyor. Diyor muyuz acaba? Yoksa Allah ne derse doğru diyor mu diyoruz? Başka ayetler de var. Araf suresi yüz kırk üç. Musa diyor Tur Dağı'nda Allah'la konuştu. Olur mu olmaz mı diye yorumlayamıyoruz. Ya Allah bir kuluna konuşur mu? Musa dediğim bir insan, bir kul. Diyemiyoruz. Bunu buraya kim yazmış? Diyemiyoruz. Allah muhafaza ya dinden çıkarsak? E sen dinden çıkmışsın zaten. Bu Allah'ın emri olamaz ki diyorum ben de. Dolayısıyla Elon Musk ya da Elin oğlu beş sene sonra Mars'ta koloni kurarken biz burada daha hala birbirimizi kandırmakla, birbirimize cennetin anahtarını satmakla meşgul olacağız. Yani birbirimizin cebindeki kefen parası dediğimiz üç kuruşa bile göz diker hale geleceğiz. Zaten şimdiden göz diktik de. Anlayana demiş sivrisinek davul zurna, anlamayana davul zurna saz olur. Kemal Sunal şeyi gibi tekerlemesi gibi bir tekerleme oldu ama bunu kasıtlı yaptım. Biliyorum ben ne demek istediğimi. Teşekkür ediyorum. Ne demişim burada? Ha, on yediymiş evet. Matematik on yediymiş. Oraya not almışım ben. Ee, bin sekiz yüz elli coğrafya, e, öbürleri fizik falan, onlar da yetmiş seksenler falan, yüz falan da var. Teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.